Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars canlı yayınındayız. Yani yayına devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şuradan ne kassam bugün bir el. Hadi lan, riske atacağım lan kendim. Ben riskleri severim. Bak hiç giresim yok. Bir yata yata oynayacağım ya. Bir yata yata. The Demon hoş geldin. The Demon hoş geldin. İlk geldi bu arada. Efe Yanık hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Dediğim gibi bir yatacağım. Bu ben alır mı? Neyse hiç gözükmeyeyim ben. Bir el yapmalı bir oynayayım ya. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir yayına like atmayı unutmayın. Yayın bağlantısı kararlı değil. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra her gün canlı yayın yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Sen oynarız tabii ki. Tabii ki. Oğlum kimle dostum la? Dostum düşmanı yoktur kardeşim. Vurma. Dur oğlum, ben buradan kaçacağım. Aha şöyle çıktı. Şey diyeceğim, alan çok kötü daraldı. Vuracak. Ya edeceğim ya. Bilerek attı ya. Ben şu Shelly beni öldürürdü ya. Gelecek misiniz arkadaşlar?
BS Sport hoş geldin arkadaşlar, bir şeye baktım bir saniye hatta. Bir kişi kanalımıza abone olmuş herhalde. King OS kanalımıza abone olmuş. Çok çok teşekkür ederim. Beni buradan tabii ki duyuyorsan çok çok teşekkür ederim. The Demon sen de abone olursan sen de çok çok sevinirim. Furkan Kral gelmiş. Furkan kulüpten çık çık gir yapma sürekli. Sürekli çık gir sürekli yapmazsan sevinirim. Şöyle ben bir alayım. Ne oynayalım? Kraliyet oynayalım. O da o harita güzel. Kraliyet. Gel. Bolluk kıtlık. Bir saniye, bu ne lan? Kraliyet nerede lan? Ha? Bir saniye. Oha, kulüp 99 olmuş. Hadi gel. Hepinizi bekliyorum. Evet, şöyle kimler? BS Sport hoş geldin. Arkadaşlar yayına like atmadıysanız şöyle bir like'ınızı atarsanız çok çok sevinirim lan. Şuraya bir mesaj atmayın. Bir saniye, çok merak ettim ne yazıyorlar şu gruba. Evet geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Hatta dur bir saniye, şuradan da YouTube'a gireyim. Bir de ben bir bakayım kaç like olmuş yayınımız, kaç kişi bizleri izliyor. Bakmayın. Hatta dur biz hiç kimse izlemiyorum ya. 800 abone geri olmuş. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Neredesiniz arkadaşlar ya? 100 kupa altı var, satmak zorundayım bilginize. Varmış maalesef, o yüzden atıyorum. Cesur Oyun hoş geldin, aleykümselam. Lan oğlum yayına geliyorlar çıkıyorlar, anlamadım ki. Hoş geldin Cesur Oyun. Gelmek istiyorsan gelebilirsin. Gel gel. Sesim gelmiyor mu ya? Gel. Neyse herhalde bakta kaldı, bir şey oldu. Bir de bunu atayım da yere alırız. Yayına mı geliyor acaba, o da var. Gerek orada hemen gel.
Çağan Efe Akfan hoş geldin. Hoş geldin kankam, yayına like atmadıysan like atarsan çok çok sevinirim. Yiğit Kaan Şibil aleyküm selam. Aga be. Nasıl ya? Tek atamaz da. Onun baldan ceket GG zaten. Kanka öldün ki. Baldan ceket GG olmayacak. Sana istek atıyorum, kabul et kanka. Kanka kulübe gel yani. Arkadaşlık isteği kabul etmiyorum. Şu anlık. Kulübe gelirsen oradan direkt odaya gelebilirsin. 0 kupa ama 200 kupa kulüp. 200 kupam vardır herhalde. 200 kupa kasmışsındır diye düşünüyorum. Boğa prosun herhalde. Teşekkür ederim like attığın için de. Hazır hazır hazır. Hazır hazır şimdi ne haber değil. Ne haberin zamanı değil oradan. O ne haber büyür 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 yarım saat olur yayın gider. Galatasaray maçını aldı acaba? O merkezde bir almasın la ben bir aldık diye. Raşlama ya.
Kanka seni alırım bence. Sen ne diyorsun? Nasıl? Güzeldi ama. Olsun. Bir saniye. Oğlum sesimi yükseltiyordum ya. Yani biri git ağlama şartı yapıyor. Alırdım ama seni biliyor musun? Hadi bakalım bir daha denk gelek de alayım. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Bir şey değil, sen de bana aynı şey. Bir şey diyeceğim, sen de bana aynı şey yaptın bro. Anlamadım ki. Hazır ver babam. Ha orada vurmayı mı? Kanka ne bileyim hareket ediyordun yani. Ben orada hareket etmiyordum. Özür dilerim.
Bir saniye. Bir saniye bekleteceğim. Evet geldim. Başlamış. Ha oğlum bot öldürdü bu sefer de ya. Hazır vermediniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, yeni gelenler. Yine like atmaya varsa like atsın. 2-0 olmuş kasaymış. Oha lan, bot da birinci olmaz ki. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni like atmayan arkadaşlar varsa like atarsa çok çok sevinirim. Yayında kimse yok ya. Sıkılıyorum işte bu yüzden. Arkadaşlar varsa like atar. Ne suçum var ki?
Bunu alamam ki zaten. Ölürüm. Nerede kalıyor ya? Şundan ki. Yapacağım hiçbir şey yok. What the fuck? Sağ solu kesen taş. Sana hayatı tam var. Kaçış yolum olmaz. Ne olur ya, ne oldu kanka? Serhat. Serhat hoş geldin.
Adam kafa kapısı şeyine gitmiş, vurdum ya. Ay diyorsun. Ama yemezler. No. Lan bot yürü git, yavaş gel geri zekalı. Bak lan büyümüş de bir ulti basıyor. Lan ama. Lan oğlum. Otomatik basar alacağım. Işından aslan parçası. Ay. Çok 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 vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Nasıl yapacağız? Dur dur bir tane daha sık. Geldim. Sefer test psikoloji. Gel. Tamam, bir tane daha vuruyor. Gördüm kanka. Yavaş yavaş yavaş. Başlı bir yere. Hop bir iki. Ananı satayım. Aa, lan oğlum. Temiz ya. Teşekkür ederim. Kanka arada bir mesaj at ya. Sıkılıyorum böyle bak. Baba pro. Mesaj mı geldi lan hemen? Ne olur ya atmışlar. Beautiful. Beautiful.
Beautiful, beautiful. Lex of X Blue. Lex of X Blue herhalde. Beautiful, beautiful, beautiful. Lan Zeus hayırdır? Lamane Şina. Dın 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 dın. Oğlum bari baldan ceket alır insan ya. Ha o ne lan? Otomatik. M249 mübarek. Kankam be. Aga ananı satayım. Ulti değmedi. Aga be. Ölmedi. Ölmedi. No. No. Ananı satayım. Ölmedi diyorum da ben öleceğim şimdi. Ahmet ya. Ahmet git ya. Döverim Ahmet. Bak senin yerin gözüküyor. Şuradasın bro. Bug'ı var. Bug mı deniyor bilmiyorum. Küçükçe bir gözüküyor. Hadi hadi Zeus'u kesek. Oğlum manyak. Tamam sen git. Ölme. Baldan ceket. Helal olsun sana. <laughs> Ben baldan ceketi unuttum. Aha. Kodları. Ha kanka söylesene. O da kodunu söyle göstereyim ya. Serhat kanalıma abone olursan sevinirim. Erken abone olanlara vereceğiz. Çekilişimizi haberin olsun. Yani ilk 500 içinden çekebilirim. Çekilişimizi. Hadi bakalım.
Bakın. Şimdi izleme rekoru alacağız. Nasıl? Bu şekilde. Bakın. Bakın nereye basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen sizleri izliyorlar. Neden? Onu ben de bilmiyorum. 3, 4. Adamsınız. Çıktım çıktım, korkmayın oğlum. Bak kral bilerek savaşıyor. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Çok sıkıldım cidden. Böyle yarım saatlik yayınlarla artık ilerleyeceğiz herhalde. İlerleyemeyeceğiz daha doğrusu.